Evet. Kayıtta mı?
Ne oldu buna ya? Oo, Allah kahretsin, benzin bitmemiş. Vallahi böyle böyle bir şeyler oldu ama ne oluyor? Düşüyorduk, düşüyorduk. Sese bak sese. Oğlum niye güneş yok? Dondum lan. Egzoz, egzoz dediğiniz böyle olur zaten.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame.
O egzoz böyle bildiğine basmış yapıyor.
Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.
Gelecekte bambaşka şeylere imza atacağımıza inanıyorum.
I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
Hadi eyvallah. Çekiyor muyuz? Kayıtta mıyız? Evet. Merhabalar arkadaşlar. Bugün aslında bu video bir çeşit, yani nasıl desem, özür videosu gibi bir şey olacak. Yani şimdi diyeceksiniz, şimdi birkaç kişi şey dedi, nasıl desem, yani iki haftadır video gelmiyor. Hatta bu videoda edit falan yaparsam bile az miktarda olur diye düşünüyorum. Fazla öyle bir şey olmayacak. Çünkü video gelmemesinin sebebi Aydınca'ya çığ düştü beyler. Bayağı kar yağıyor. Hem de bayağı kar var yani, on beş santim falan oldu kar. Tony çık dışarı. Tony bile garajdan çıkmıyor. Öyle söyleyeyim size. Kendi kulübesi var, yalıtımlı malıtımlı. Adam geliyor. Şimdi şeye gideceğim. Neydi? Garajı bir kapatalım. Bakın her yer kar. Kar, buz, her yer böyle. Şu anda hala kar yağıyor. Şimdi şeye gideceğim yukarı eve. Yukarı eve deyince tabii size yani bir düşündünüz, oğlum şu an neredesin dediniz değil mi? Size hiç tanıtmadım tabii yukarı evi. Tabii ki siz de haklısınız. Bir düşündünüz tabii şimdi. Şu anda yukarı ev dediğimiz yer şu anda inşaat halinde. Şimdi oraya gideceğim. Ha, arkadaşım bir de şey demişti. Neydi? Şu egzoz videosu için. E, egzozu nasıl yaptın? Gösterir misin demişti. O egzozu nasıl yaptığımı göstereceğim. İnşallah şu havalar biraz bir toparlansın ya. Dışarı çıkılmıyor. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim size. Neyse, kamera ıslanıyor. Orada devam edeyim ben. Tekrar. Hadi hop.
Evet beyler, eve girdim. Ev, evin daha sonra detaylı bir incelemesini yeni ev gibisinden bir videoyla yapmayı düşünüyorum. Onun dışında ya evet, şimdi en son ne diyordum, o işte egzoz yapımını nasıl yaptım vesaire diye soran bir arkadaş vardı. Onun videosuna, aman onun sorusuna yani cevap olarak bir video çekeceğim. O konuda şey olmasın. Ee, başka ya video çekemememin sebebi şu anda motosiklete binmiyorum yani doğal olarak. Kar yağıyor. Bilmiyorum. Motosiklette yatıyor bayağıdır garajda. Öyle söyleyeyim size. Yani bir iki hafta falan oldu. Hatta üç. Üç haftadır falan. Garajda yatıyor motosiklet. Hatta ona bir şu anda tekrar bir bakım da yapmak lazım yani. Kullanılmadı gaz kolu vesaire şu anda büyük ihtimalle ya onun katılaşmıştı ve kuşkunuz olmasın, video gelecek. Gelecek de şu havanın toparlaması lazım. Elimde de video yok. O yüzden video gelmiyor. Yapacağım bir şey yok. Hani hiç kusura bakmayın. Seviliyorsunuz. MotoEBK kaçar. Hadi eyvallah. <laughs>